Bak ne güzel sana da halk günü oldu görüyor musun? Ha, kültürüm gelişti sayende. Hadi yürü yürü. Hoş geldin patron. Hoş buldum kardeşim. Asıl patron? Eli kulağındadır abi gelir şimdi. Hadi babana görünmeden arkadan eve gir. Günaydın abi. Günaydın Ferhatım. Hazır mıyız? Her zaman. Sorma diyorsun yani. Soracaksan anlatabilirim. Yok. Gerek yok aslan. Sana güveniyorum. Hadi bakalım. Hadi. bak. Kızım biraz gül. Vallahi banka bize para vereceğinin üstünde para isteyecek bizden ha. Ya Allah'ım. Açın kapakları. Beyler, içinizden biri bizim tırlarımızla insan kaçırıp organcılara satıyormuş. Bizim tırlarımızda taşınan malah silah, uyuşturucu, pislik bulaşmaz. İnsan kaçırmak ne lan? Berat kardeşim çok kibar konuştu. Ben size meseleyi özetleyeyim. İçinizden biri bugün burada ölecek. ölecek. Bekir Bey. Hüküm verildi. Kalem kırıldı. Böyle olsun istemezdim. Affet beni Bekri Bey. Çok geç. Açın. Ferhat Bey! Ferhat Bey! Bari siz acıyın bana! Lan sen masumları acıdın mı? Ben ettim! Siz etmeyin bunu! Yapmayın! Geç. Evet. Yapmayın! Hayır! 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 Bekir Bey! Özür dilerim! Özür dilersin. Çekilin özür dilerim. Çekilin gitmeyin. Hadi. Ne dedi abi? Hayır kapat. Kapat böyle. Kapat böyle. Hayır. Bekle. Bekle. Ben hiç size etmeyeyim. Hayır Hadi. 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 Hayır. Hadi. Hadi. Osmanlı'da ihanet edenler sarayın kapısına bacaklarından asılırmış. Bu konteyner en tepeye çıkarılacak. Ve içindeki ailenin cesedi çürüyene kadar da inmeyecek. İbreti alem olsun. Kapat. Peki. Ferhat'a gideceksin. Gel ha. Sen solucana bak. Sen solucana bak. Sen olmasaydın bizi Organ Mafyası'na bulaştıracaktı. Helal olsun sana Ferhat. Yine kurtardın bizi bak. Estağfurullah abi. Görevimiz zaten. Bir kere de ben övmeyeyim de. Sen kendini öbe oğlum ya. Nereye süreyim abi? Holding'e mi? Cık. Kulübe gidiyoruz. Sebep? Bir sürpriz bekliyormuş bizi.